Evet. Amerika eşittir İsrail. Onu ispatlayacağım burada. <clears throat> Ya, Yahudi ve Hristiyanlar birbirinin dostu zaten. Ayetten biliyoruz. Ee, Amerika ile yürümüyor çünkü Kürdistan saldırısının arkasında vaat edilmiş topraklar var. Kürt, Kürt kullanılıyor. Amerikan onu kullandı. Ee, Kuzey Irak'ı aldı. Peşinde sırada bizim parça var. Onun, onun peşinde ama onu başaramıyor henüz. Denedi. Ee, komandolar işi bitirdi. Orada çuvalladı. Onlar da çuvalladı. İyi. Tamam. Su gelelim Suriye'ye. Ee, Suriye'de da siyahi e, arkadaşı ya Erdoğan ne, ne bekliyorsun saldırsana diyordu. Deccal'i Suriye'de çıkacağını biliyordu. Deccal Mehdi'lerdendi. Bağdadi. Onu yok etmek için gidiyorlardı. Evet, evet, evet. Türkiye'den de gidenler olmuştu. Kara Bayraktar meselesi. Anlatılan Mehdi'lerden biriydi. O hadislere göre. Hadis, hadis öyle söylüyor, bilmiyorum. Ee, Suriye zarar verildi. Ee, Kürdistan'a da e, hmm, ikinci İsrail'in projesi satıldı. Temeli. Ve Suriye operasyonu da e, yine şey İsrail'e hizmet edildi. İsrail'in iki, ikinci İsrail'e hizmet edildi. Yani hep burada projede geri planda hep hizmette şey var. İsrail'in çıkarları. Amerika eşittir İsrail. Çaktın işi. Hı. Bunu anlattım burada işte, yani yaptıklarına bak, yaptırdıklarına. Süfyan Erdoğan ve Barzani'ye yaptırdıklarına bak, kullanıp. Hep İsrail'in çıkarına çalışıyor. Sonra zaten Trump da ne yaptı? Kudüs'ü başşehir ilan etti. Anladın mı espriyi? Seneye de ne yapacak? Savaş başlatacak. Şeyler, Amerikanlar, Yunan'la. Evet, e, biz direnince başka çare kalmadı. Bunları o zaman imha edelim diyecekler ve saldıracaklar arkadaşlar. Hı. Şimdiden hazırlanın, atomları kapın. Tamam mı? Onun için diyorum videolarda atom, süpersonik atom, Ruslar, Rus'u karşına alma diyoruz. Gerekirse Suriye'den komple çekil. <laughs> Çünkü sonuçta İsrail'e hizmet etmiş oluyorsun Erdoğan Barzo ile. Ne Osmanlı kurabileceksin, ne öbürü de Kürdistan'a ulaşabilecek. Anladın mı? Kullanılıyor Türk ve Kürt. Mehdi'lerini dinlesinler. Amerika'ya destek olmasınlar. Türkiye'de bilirsinler. Ben de Mehdi'de. Hı hı. Rusya ile yeni bir dünya kuracağız, tamam mı? Olay bu. Rusya ile birlikte Türkler, işte Çin'de destekli ve ayrı bir dünya kuracağız. Amerikan parası geçmeyecek burada bu dünyanın bu yarı küresine, <clears throat> bu bölgesine Amerikan Avrupa parası istemeyecek. Dolar ve euro iptal. Kripto para bulacağız. Olmazsa onunla yaparız ticareti. Hı. Adaletli bir şekilde ayarlarsınız uzmanlara. Hı. Ha, dünya bölünecek. Başka çare yok. Hı hı. E, ama savaşacağız tabii. E, Rusya destek olacaktır çünkü <laughs> onun savaşacağı sadece Türk değil aslında. Bu küreyi komple istiyor. Çin'i de yardım edecektir. Kafası çalışıyorsa. Amerika çünkü onu da planlıyor. Onu da yok etmeyi planlıyor. Ele geçirmeyi. Rusya, Amerika, şey Çin, Rusya ve Çin'i yok etmeyi planlıyor. E, şey, Orta Doğu'yu zaten ele geçirmiş. Anladın mı? Ama Türk Mehdi çıkacak ve hadi lan diyecek, defol lan diyecek. O sırada savaş çıkacak işte. Ama bu savaşın neticesi de gidişatı belirleyecek. Ee, baş melekler burada olacakmış. O müjdeyi vereyim. Ama yine de bir e, ne olur ne olmaz. Hadis bu. Belki yalan, yalan çıkar. Bilmiyoruz. Yani yüzde yüz kesin konuşamayız onun için. Ama öyle bir iddia var. Meleklerin yardıma geleceği konusunda. Ama ne olur ne olmaz. Sen yine işi sağlam al. Hadislere güvenmiyorum ben şahsen. Mehdi olarak ben çünkü yemediğim küfür kalmadı. <laughs> Son Mehdi. sekiz senedir evet. Sonra küfür yedik, hakaret yedik evet. En son birisi what the fuck ulan demişti. <laughs> Ee, o bir işaret oldu. O videoyu silmeyi düşünüyordum zaten, neyse. Bir saçmaladım videoyu değil, neyse. Evet, tam o kadar. Ee, Mehdi burada benim. Deccal'de Amerika, Avrupa. Ee, ve dünya bölünmeli diyoruz. Bu kadar. Tek yürek ol. Müslüman bölünmeyecek. Irkçılık mezhep yasak. Tamam? Birleşecek. Kayıtsız şartsız Allahu Ekber diyen kardeşini kollayacak. Tamam? Hı. Bu şekilde birleş. Rusya yanına al. Rusya'da o parti stratejik partner olacağız. Atomları alacağız. Anlatmıştım. Ha, bu kadar ya. Hı. Başka bir şey bir dakika unuttum. Ee, ve Amerikancı, Avrupacı. İşte Türkiye'nin geleceğini Avrupa'nın yanında görüyorum. Amerika'yla canım benim aşkım Mevlam falan diyen, diyen adamları tutmayacaksın. Erdoğan gibi. Ee, Erdoğan Mehdi'ni tanıyamadı o zaman diyeceğiz herhalde. Öyle görünüyor. O zaman indireceksin arkadaşlar. Çünkü gerçek Mehdi benim. Ben Muhammed'in anlattığı Mehdi'yim. Erdoğan'sa Nostradamus'un tarafını seç. Öyle söyleyeyim. Muhammed'in anlattığını mı destekleyeceksin? Nostradamus domuzun anlattığını mı? Haçlı'ya yardımcı olanı Mehdi diye anlatmış mahsus. Sizi kandırmış. Evet, Mehdi e, Erdoğan değil benim. Antikrist denilen göstermiştim ha. Ama neden öyle? Şöyle olunca enti oluyor bu arada. Ters aç falan yok. Ben müdahale edince ters aç oluyor. Aslında Muhammed'in anlattığı çizgi. Burada bir yara var. Uyku, uykudan kalkınca çıkan. İşte ben işte sağ kürek kemiğimdeki hepsi duruyor. Gösterdik işte. Hangi videodaydı unuttum şimdi. <laughs> Ama gösterdim orada kayıtta var.
Orta boylu, üçgen vücutlu. Ee, idim sekiz sene önce. <clears throat> Ama tanıyamadınız, sağ olun yani. Eridik, bittik, tükendik, şimdi göbeğe vurdu. E, sağ olun yani. <laughs> Çok destek oldunuz Mehdi'nize. Türk halkı. <laughs> İtalyan diye mi böyle yaptın? Hmm. İtalyan asıllıyım evet. Daha doğrusu Kafkas artı İtalyan karışık galiba. Neyse. Çünkü onun danslarını da severim nedense. Sanki benim atalarımmış gibi. Öyle hissediyorum. İlginç. Çenlerdenim evet. Çen, çan mı ne diyorlar işte. Çen artı İtalyan karışık şu İtalyan vücut işaretleri de İtalyan çıkıyor. Tırnaklarının dizilişi falan filan. Ayak, ayak esas şey falan. Baktım İtalyan görünüyor. Latin Avrupa. Ee, öyle ilginç. Neyse, oh yer, yer sorunu var be. Bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.